Değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarımız var. Çok değerli pehlivanlarımızın, site yönetimimizin değerli başkanlarımız var. Çok değerli Pehlivanlar Mahallemizin sakinleri burada. Çok değerli bizim doğalgaz projemizi ilgilenen evladımız Serter Gül kardeşimiz var. Çünkü baştan beri kendisinin çok büyük bir emeği var. Özellikle dün bu konuda acil bir toplantı yapmamız gerektiğini, kendisi de bu toplantı noktasında yapmış olduğu organizasyondan dolayı kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Yine doğalgaz şirketimizin Çaycuma sorumlusu Burçin Bey var. Ben de isminizi bilmiyorum ama siz de doğalgaz değil mi? Ha, müşteri temsilcisi burada var. Şimdi teknik anlamda onlar tabii bize bilgi verecekler. Ben size doğalgazın Çaycuma'mızdaki en son nokta itibarıyla tabii ki teknik anlamda arkadaşlar bilgi verecekler ama genel anlamda tabii bilgiler vermek istiyorum. Tabii öncelikle şahsım, halkım ve belediyem olarak hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sarı binalardan, İki Nolu Sağlık Ocağı'nın oradan, Mimarsı'nın oradan Pehlivanlara 2013 yılında ana borumuzu döşedik dedik. Şimdi tabii kışa denk geldiği için firma şantiyeyi ben kapatıyorum diyerekten boruları bu tarafa geçiremedi. Ve nasip olursa sizlerin de talebiyle öyle anlaşılıyor ki biz firma yetkililerimize burada 2014'ün hemen ilk kazmasında siz uygun görürsünüz, talep edersiniz. Hemen biz boruları sanırım Mart ayında mı, Nisan ayında mı? Ha, Mart, Nisan ayında şuradan o ana boruyu alıp şu bizim pehlivanlarımızın ana caddesinden öncelikle siteler ve diğer binalara hattımızı çekmek istiyoruz. Bu akşamki toplantımızın tabii ki amacı bu. Gerçekten pehlivanlarda benim fen işleri olarak tahmin ettiğime göre yaklaşık 600'e yakın, 506 değil mi tarafta kadar olur? 500-600 yakın daire var şu anda. Yani siteler var. Şimdi buralar daha da büyüyecek. Buralar daha da gelişecek. Malum şu alt taraflarda biliyorsunuz bir 18 uygulaması peşindeyiz. Tabii 18'ler kolay değil. Bunu ne için söylüyorum? Setlerin inşaatımız devam ediyor. Atık su arıtmamız bugün kaymakamlıkta toplantı yaptık. 29, 21 Mart'a kadar atık su arıtma projemiz de bitiyor. Şimdi 2014'ün sonuna kadar setlerimiz de bitecek. Artık ırmak kenarına çöp de dökmüyoruz. Oralara regresyon projesi yapacağız. Ve bizim 18 uygulamamızla beraber Filyos Limanı'nın artık ihale noktasına geldiği için Çaycuma değerli arkadaşlar hareketlenme noktasına geldi.
Bu bölgede Çaycuma bölgesi olarak söylüyorum. Çaycuma bölgesinde merkezimize kadar başka bir belirttiği gibi büyük çaplı, büyük kapasiteli ana hatları yaptık. Yani bu tarafı besleyecek olan ana hatları döşedik. Şimdi bundan sonra arkada kalan İstasyon Mahallesi'dir. Büyük hatlar yeni mahalleden geçtiği için yeni mahallede bir kısmı evlerin önüne kadar kutularını verdik. Şu saatten sonra bizim Akmercan firması olarak bu bölgeye yapacağımız yatırım bu kadar. Bundan sonra şartlı aboneliğe geçiyoruz. Şartlı abonelik şöyle olacak. Bize gelen vatandaş dilekçesiyle başvuru yapacaklar. Biz bu dilekçeye istinaden yatırımlarımıza devam edeceğiz. Yani vatandaşın bizden gaz arzuna göre yatırımlarımızı şekillendireceğiz şu anda. Bunun için, bu dilekçeler için bizim ofisimiz var. PTT'nin yan tarafında Akmercan Doğalgaz diye yazıyoruz. Buraya gelip dilekçeyle toplu bir şekilde eğer bunu organize edebilirsek belediyemizin öncülüğünde olabilir veya Muhtar Bey'in öncülüğünde olabilir. Toplu bir şekilde bunları yapabilirsek daha hızlı olur ve daha çabuk olur.
Çekse.
Çünkü biz bu yatırımlarımızı yaparken başkanım maliyetleri göz önüne alacağız.
Çocuğu çeksene.
Ne kadar vatandaşımız gaz kullanmak istiyor, bizi yapacağımız olan bu yatırımlar kurtarıyor mu? Ona göre aboneliğe, ona göre altyapı çalışmalarına başlayacağız.
Eksik çekme ya.
Bütün Türkiye'nin her yerinde biz Akmercan olarak Adıyaman bölgesinde, Samsun bölgesinde, Muğla bölgesinde, Sakarya bölgesinde de aynı işi yapıyoruz. Aynı abonelikleri veriyoruz. Orada da bu şekilde yapılmıştır. Aboneliğe göre yatırımların yönü şekillendirilmiştir.